Aa, bacaklarım.
Arkadaşlar yerlere ıslak yerlere dikkat edelim.
Bacaklarım çok acıyor.
Hanımefendi ben ParamediccNeü bile.
Ellerim, bacaklarım.
Tamam sakin ol. Bana ismini söyleyebilir misin? Elif. Elif ne oldu? Bana olayı anlatabilir misin?
Bacaklarım çok acıyor. Sıcak su torbası vardı, bacaklarımda patladı.
Ağrı var mı şu anda?
Bacaklarım çok acıyor, çok var.
Ağrı var mı bacaklarında?
Evet, bacaklarım çok ağrıyor.
Kaç? 1 ile 10 arasında bana puan verebilir misin?
8.
Tamam.
Ellerim de yandı. Bacaklarım çok ağrıyor.
Arkadaşlar alt bacak 9, 9, 18.
Aa, bacaklarım.
Eller 1, 1, %20 yanık var.
Tansiyon 13'e 8.
Evet. Gamze satürasyon 89.
Bacaklarım çok ağrıyor. Bir şey yapın. Çok ağrım var.
Gamze oksijeni 6 litreden açar mısın?
Lütfen yardım edin. Lütfen yardım edin. Bir şey yapın.
Bak şu an sana oksijen takıyoruz, tamam mı?
Lütfen, çok ağrım var.
Sakin ol biraz. Sakin ol.
Ellerim de çok ağrıyor. Çok acıyor.
Bak şimdi sana ağrı kesici yapacağım. Gamze morfin hazırlar mısın 2,5 miligram?
Lütfen bir şey yapın.
Ben şu an sana ağrı kesici yapacağım, tamam mı? Çok etkili, direkt geçecek ağrıları.
Çok ağrım var.
Sakin ol. Sakin ol, tamam. Gamze sponge'ları hemen ıslak sponge'ları saralım. Ben bacağını alttan kaldırıyorum, sen üzerine koy.
Tamamdır.
Şuraya bir tane plaster çok basit olur. Girmemeye çalış. Ağrıyor buna mı?
Aa, çok ağrıyor.
Tamam sakin ol şimdi gidin.
Elif, dizden destek al ve bana doğru gel. Ayaklarını birleştir. Tamam Elif, gel sana benim arkana.
Elif, kimliğini verir misin?
112 merkez 55 ondan arıyorum şu an. Vakamız için çıkış yapıyoruz. Vakamız %20 yanık mevcut. Hangi hastaneye gitmemiz gerekiyor? Hı hı, tamam. Gamze, vakamız bir saat uzaklıkta bir yere gidecek. O yüzden sıvı ayarlamasını yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Elif kaç yaşındaydın?
22.
22, %20 yanık çarpı 2. 880 milimden ilk 8 saatte gidecek. İlk yarısı 8 saatte gidecek şekilde ayarlayalım.
Tamam.
Gamze, dozu 55'ten.
Şunları alır mısın hemen? Elif, kimliğini al.
112 merkez 55-10 vaka yerinden çıkış yapıyoruz şu anda. Tamam.